1. Vergi Usul Kanunu. A. Başlangıç Hükümleri, B. Vergilendirme Genel Esaslar. Bu çalışma belgesi, 213 sayılı Vergi Usul Kanunu'nun, VUK, A. Başlangıç Hükümleri, B. Vergilendirme Genel Esaslar, esaslarını belirleyen ilk 24 maddesini analiz etmektedir. Kanun, genel bütçeye, il özel idarelerine ve belediyelere ait vergi, resim ve harçlar için usul ve esasları düzenleyen temel çerçeveyi oluşturmaktadır. Gümrük idarelerince alınan vergiler bu kanunun kapsamı dışındadır. Temel bulgular şunlardır. Uygulama ve ispat, vergi kanunları, lafzı, metni ve ruhu ile bir bütün olarak uygulanır. Vergilendirmede esas olan, vergiyi doğuran olayın ve buna ilişkin işlemlerin gerçek mahiyetidir. Bu mahiyet, yemin hariç her türlü delille ispatlanabilir. Yetki ve sorumluluk, vergi dairesi, mükellefi tespit eden, vergiyi tahakkuk ve tahsil eden yetkili organdır. Hazine ve Maliye Bakanlığı, vergi dairelerinin kurulması, yetki alanlarının belirlenmesi ve elektronik işlemlere geçilmesi gibi konularda geniş yetkilere sahiptir. Vergi mahremiyeti, vergi işlemleriyle uğraşan memurlar, mahkeme görevlileri, komisyon üyeleri ve bilirkişiler, görevleri sırasında öğrendikleri mükellef sırlarını ifşa edemezler. Ancak bu kuralın, vergi güvenliğini sağlamak amacıyla belirli vergi bilgilerinin ilanı, adli soruşturmalarda bilgi verilmesi ve sahte belge düzenleyenlerin meslek kuruluşlarına bildirilmesi gibi net istisnaları bulunmaktadır. Mükellef ve sorumlu, mükellef, vergi borcu kendisine ait olan kişidir. Vergi sorumlusu ise verginin ödenmesi açısından vergi dairesine karşı muhatap olan kişidir, örneğin, vergi kesintisi yapanlar. Kanuni ehliyet, mükellefiyet için bir şart değildir ve olayın kanunla yasaklanmış olması vergi sorumluluğunu ortadan kaldırmaz. Vergilendirme süreci, vergi alacağı, vergiyi doğuran olayın gerçekleşmesiyle doğar. Bu süreci dört temel idari işlem takip eder: hesaplama ve tespit, tebliğ, mükellefe bildirim, tahakkuk, ödenmesi gereken aşamaya gelme ve tahsil, kanuna uygun ödenme. Süreler ve mücbir sebepler, vergi işlemlerindeki süreler kanunla belirlenir. Ağır kaza, hastalık, tutukluluk, doğal afetler gibi mücbir sebepler varlığında süreler, bu sebep ortadan kalkana kadar işlemez. Ayrıca zor durumdaki mükelleflere belirli şartlar altında ek süre, mühlet, verilebilir. 1. Kanunun kapsamı ve uygulama esasları. A. Kanunun şumulü, madde 1.
Kapsam, kanun, genel bütçeye giren vergi, resim ve harçlar ile il özel idareleri ve belediyelere ait vergi, resim ve harçlar hakkında uygulanır. Bağlı alacaklar, bu vergilere bağlı olan diğer vergi, resim ve zamlar da bu kanuna tabidir. Kaldırılan vergiler, hükümleri, yürürlükten kaldırılmış vergi, resim ve harçlar için de geçerlidir. B. İstisnalar, madde 2. Gümrük ve tekel vergileri, gümrük idareleri tarafından alınan vergi ve resimler Vergi Usul Kanunu'na tabi değildir. Bu vergiler için 4458 sayılı Gümrük Kanunu'nun ilgili hükümleri uygulanır. C. Vergi kanunlarının uygulanması ve ispat, madde 3. Uygulama, vergi kanunları, lafzı, yazılı metni ve ruhu, amacı ile bir bütün olarak hüküm ifade eder. Metnin açık olmadığı durumlarda kanunun konuluş amacı, yapıdaki yeri ve diğer maddelerle olan bağlantısı dikkate alınarak yorumlanır. İspatın temeli, vergilendirmede, vergiyi doğuran olayın ve bu olaya ilişkin işlemlerin gerçek mahiyeti esastır. İspat vasıtaları, gerçek mahiyet, yemin hariç her türlü delille ispatlanabilir. Ancak, vergiyi doğuran olayla ilgisi doğal ve açık olmayan şahit ifadeleri delil olarak kullanılamaz. İspat külfeti, iktisadi, ticari ve teknik gerekliliklere uymayan veya normal ve alışılmışın dışında bir durum iddia edildiğinde, ispat külfeti bunu iddia eden tarafa aittir. İkinci vergilendirme sürecinde yetki, mahremiyet ve sorumluluklar. A. Vergi uygulamasında yetki, madde 4, 7. Vergi dairesi, mükellefi tespit eden, vergiyi tarh eden, tahakkuk ettiren ve tahsil eden dairedir, madde 4. Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın yetkileri, bakanlık, vergi daireleri kurma, şubeler açma, yetki alanlarını belirleme, mükelleflerin hangi vergi dairesine bağlı olacağını tespit etme ve elektronik ortamda işlem usullerini belirleme gibi geniş düzenleme yetkilerine sahiptir, madde 4. İdarenin yardımı, mülki amirler, emniyet güçleri, belediye başkanları ve diğer kamu kurumları, vergi kanunlarının uygulanmasında görevli memurlara yardım etmek ve kolaylık göstermekle yükümlüdür, madde 7. B. Vergi mahremiyeti ve yasaklar, madde 5, 6. Mahremiyetin kapsamı, madde 5. Vergi muameleleri ve incelemeleriyle uğraşan memurlar, vergi mahkemeleri ve Danıştay görevlileri, komisyon üyeleri ve bilirkişiler görevleri nedeniyle öğrendikleri sırları ifşa edemez ve kendi veya üçüncü şahısların yararına kullanamazlar. Bu yasak, ilgili kişiler görevlerinden ayrılsalar dahi devam eder. Mahremiyetin istisnaları, madde 5. 1. Kamuoyuna açıklama, gelir ve kurumlar vergisi beyannamelerindeki matrahlar, tarh edilen vergiler ve mükelleflerin ad unvanları vergi dairesinde ilan edilebilir.
2. Bakanlık tarafından açıklama, kesinleşen vergi ve cezalar ile vadesi geçmiş borç miktarları Hazine ve Maliye Bakanlığı'nca açıklanabilir. 3. Soruşturmalar ve bankalar, adli ve idari soruşturmalar için talep edilen bilgiler ile vergi tahsili için bankalara gerekli bilgiler verilebilir. 4. Meslek kuruluşlarına bildirim, sahte veya yanıltıcı belge düzenlediği raporla tespit edilenler, ilgili meslek kuruluşlarına bildirilebilir. 5. Hizmet alımı, Gelir İdaresi Başkanlığından hizmet alan personel ve yöneticiler de mahremiyet yasağına tabidir. 6. Kamu kurumları arası bilgi paylaşımı, diğer kamu kurumlarının görevleriyle ilgili zorunlu ve sürekli olarak talep ettikleri bilgilerin verilmesi mahremiyet ihlali sayılmaz. İnceleme ve iş yapma yasakları, madde 6. Madde 5'te sayılan görevliler, kendilerinin, yakın akrabalarının veya yasal temsilcisi oldukları kişilerin vergi inceleme ve takdir işleriyle uğraşamazlar. Ayrıca bu görevliler, mükelleflerin vergiyle ilgili özel işlerini, hesap tutma, yazı yazma vb., ücretsiz dahi olsa yapamazlar. C. Mükellefiyet ve vergi sorumluluğu, madde 8-12. Tanımlar, madde 8. Mükellef, vergi kanunlarına göre kendisine vergi borcu düşen gerçek veya tüzel kişidir. Vergi sorumlusu, verginin ödenmesi bakımından alacaklı vergi dairesine karşı muhatap olan kişidir. Özel sözleşmeler vergi dairelerini bağlamaz ve kanunda geçen mükellef tabiri, vergi sorumlularını da kapsar. Vergi ehliyeti, madde 9. Mükellefiyet ve vergi sorumluluğu için kanuni ehliyet, reşit olmak, akıl sağlığı yerinde olmak vb., şart değildir. Vergiyi doğuran olayın kanunlarca yasaklanmış olması, mükellefiyeti ve vergi sorumluluğunu ortadan kaldırmaz. Kanuni temsilcilerin sorumluluğu, madde 10. Tüzel kişiler, küçükler ve kısıtlılar gibi mükelleflerin ödevleri kanuni temsilcileri tarafından yerine getirilir. Bu ödevlerin yerine getirilmemesi nedeniyle tahsil edilemeyen vergi ve bağlı alacaklar, kanuni ödevleri yerine getirmeyen temsilcilerin varlıklarından alınır. Tüzel kişiliğin tasfiye edilmiş olması, kanuni temsilcilerin tasfiye öncesi dönemlere ait sorumluluklarını kaldırmaz. Tasfiye edilen şirketlerin vergi işlemleri, tasfiye öncesi için kanuni temsilciler, tasfiye dönemi için tasfiye memurları adına yapılır. Vergi kesenlerin sorumluluğu, madde 11. Ödemelerden vergi kesmek zorunda olanlar, verginin tam olarak kesilip ödenmesinden ve ilgili diğer ödevlerden sorumludur. Bu sorumlulukları yerine getirmemeleri halinde, alım satıma taraf olanlar ve hizmetten yararlananlar gibi ilişkili kişiler müteselsilen sorumlu olurlar. Nihai tüketiciler ve mal üreten çiftçiler için müteselsil sorumluluk söz konusu değildir.
Mirasçıların sorumluluğu, madde 12. Ölüm halinde mükellefin ödevleri, mirası reddetmemiş yasal ve atanmış mirasçılarına geçer. Her mirasçı, ölenin vergi borçlarından kendi miras hissesi oranında sorumlu olur. Üçüncü süreler, mücbir sebepler ve mühlet verme. A. Sürelerin belirlenmesi ve hesaplanması, madde 14, 18. Belirleme, vergi işlemlerindeki süreler vergi kanunları ile belirlenir. Kanunda açıkça yazılı olmayan hallerde, tebliğ yapacak idare en az 15 gün olmak üzere bir süre belirler ve tebliğ eder, madde 14. Hesaplama, madde 18. Gün olarak, başladığı gün hesaba katılmaz, son günün tatil saatinde biter. Hafta veya ay olarak, başladığı güne denk gelen son hafta veya aydaki günün tatil saatinde biter. Resmi tatiller, süreye dahildir. Ancak sürenin son günü resmi tatile denk gelirse, tatili izleyen ilk iş gününün tatil saatinde süre sona erer. B. Mücbir sebepler ve etkileri, madde 13, 15. Mücbir sebep halleri, madde 13. A. Ağır kaza, ağır hastalık ve tutukluluk. B. Yangın, deprem, su basması gibi doğal afetler. C. Kişinin iradesi dışında gerçekleşen zorunlu kaybolmalar, mecburi gaybubetler. İrade dışı nedenlerle defter ve belgelerin elden çıkmış olması. Mücbir sebebin sürelere etkisi, madde 15. Mücbir sebep ortadan kalkıncaya kadar süreler işlemez. Tarh zaman aşımı, işlemeyen bu süreler kadar uzar. Hazine ve Maliye Bakanlığı, belirli bölgeler, sektörler veya mükellef grupları için mücbir sebep hali ilan etmeye yetkilidir. C. Özel durumlarda sürelerin uzaması, madde 16, 17. Ölüm hali, madde 16, vergi kanunlarında özel bir hüküm yoksa, ölüm nedeniyle mirasçılara geçen ödevlerin yerine getirilmesinde bildirme ve beyanname verme sürelerine 3 ay eklenir. Mühlet verme, madde 17, zor durumda olan mükelleflere, aşağıdaki şartlarla Hazine ve Maliye Bakanlığı tarafından kanuni sürenin bir katını geçmemek üzere ek süre, mühlet, verilebilir. A. Süre bitmeden yazılı talepte bulunulmalıdır. B. Mazeret, makam tarafından kabul edilebilir olmalıdır. C. Mühlet verilmesi verginin tahsilini tehlikeye düşürmemelidir. Dördüncü vergi alacağının tayini ve aşamaları. Vergi alacağı, kanunla belirlenmiş bir olayın gerçekleşmesiyle doğar ve dört aşamalı bir idari süreçle kesinleşir. Aşama. Madde. Tanım. Vergiyi doğuran olay. Madde 19.
Vergi alacağının, vergi kanunlarının vergiyi bağladıkları olayın meydana gelmesi veya hukuki durumun tamamlanması ile doğmasıdır. Bu, mükellef açısından vergi borcunu oluşturur. Tar. Madde 20. Vergi alacağının, kanunlarda gösterilen matrah ve oranlar üzerinden vergi dairesi tarafından hesaplanarak miktar olarak tespit edilmesidir. Tebliğ. Madde 21. Vergilendirmeyi ilgilendiren ve hüküm ifade eden hususların yetkili makamlarca mükellefe veya ceza sorumlusuna yazı ile bildirilmesidir. Tahakkuk. Madde 22. Tarh ve tebliğ edilen bir verginin ödenmesi gereken bir aşamaya gelmesidir. Tahsil. Madde 23. Verginin kanuna uygun bir şekilde ödenmesidir. Tahakkuku tahsile bağlı vergiler. Madde 24. Bazı vergilerde, örneğin damga vergisi, verginin tahsil edilmesi aynı zamanda tahakkuk ettiğini de ifade eder. Vergi Usul Kanunu Başlangıç Hükümleri Çalışma Rehberi. Birinci Vergi Usul Kanunu'nun, VUK, kapsamı nedir ve hangi vergiler bu kanuna tabi değildir? Vergi Usul Kanunu, genel bütçeye giren vergi, resim ve harçlar ile il özel idarelerine ve belediyelere ait vergi, resim ve harçlar ve bunlara bağlı zamları kapsar. Ancak, gümrük idareleri tarafından alınan vergi ve resimler bu kanuna tabi değildir ve bu vergilerle ilgili olarak gümrük kanunu hükümleri uygulanır. İkinci vergi kanunlarının uygulanmasında lafız ve ruh yorumu nasıl yapılır ve ispat yükümlülüğü hangi durumlarda iddia eden tarafa aittir? Vergi kanunları lafzı ve ruhu ile hüküm ifade eder, lafzın açık olmadığı durumlarda kanunun konuluş maksatı, yapıdaki yeri ve diğer maddelerle bağlantısı göz önünde tutulur. İspat yükümlülüğü, iktisadi, ticari ve teknik icaplara uymayan veya olayın özelliğine göre normal ve mutad olmayan bir durumun iddia olunması halinde bu iddiada bulunan tarafa aittir. Üçüncü Vergi Dairesi'nin tanımı ve Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın vergi daireleri üzerindeki yetkileri nelerdir? Vergi dairesi, mükellefi tespit eden, vergi tarh eden, tahakkuk ettiren ve tahsil eden dairedir. Hazine ve Maliye Bakanlığı, vergi daireleri kurmaya, şubeler açmaya, yetki alanlarını ve mükelleflerin hangi daireye bağlı olacağını belirlemeye ve işlemlerin elektronik ortamda yapılmasına ilişkin usul ve esasları düzenlemeye yetkilidir. Dördüncü vergi mahremiyeti nedir ve bu yasağa uymak zorunda olan kişiler kimlerdir? Hangi durumlarda bu mahremiyet ihlal edilmiş sayılmaz? Vergi mahremiyeti, görevleri dolayısıyla mükellef ve ilgili kişilerin şahsi, ticari ve mali durumlarına ilişkin öğrendikleri sırları ifşa etmeme ve kendi veya üçüncü şahısların yararına kullanmama yükümlülüğüdür. Vergi memurları, vergi mahkemeleri ve Danıştay görevlileri, komisyon üyeleri ve bilirkişiler bu yasağa tabidir.
Ancak, vergi güvenliğini sağlamak amacıyla matrahların ilanı, kesinleşen vergi ve cezaların açıklanması veya adli idari soruşturmalar için bilgi verilmesi mahremiyet ihlali sayılmaz. 5. Madde 6'ya göre, vergi muameleleriyle uğraşan görevlilerin kendileri ve yakınları ile ilgili hangi işleri yapmaları yasaklanmıştır? Madde 6'ya göre görevliler, kendilerine, nişanlılarına, eşlerine, kan veya sıhri hısımlarına, belirtilen derecelerde ve kanuni temsilcisi veya vekili oldukları kimselere ait vergi inceleme ve takdir işleriyle uğraşamazlar. Ayrıca, mükelleflerin vergi kanunlarının uygulanması ile ilgili özel işlerini ücretsiz de olsa yapamazlar. 6. Mükellef ve vergi sorumlusu arasındaki temel fark nedir? Bu kanunda geçen mükellef tabiri kimleri de kapsar? Mükellef, vergi kanunlarına göre kendisine vergi borcu düşen gerçek veya tüzel kişidir. Vergi sorumlusu ise, verginin ödenmesi bakımından alacaklı vergi dairesine karşı muhatap olan kişidir. Kanunun ilerleyen maddelerinde geçen mükellef tabiri, vergi sorumlularını da kapsamaktadır. 7. Kanuni temsilcilerin ödevlerini yerine getirmemeleri durumunda ortaya çıkan vergi borçlarından kim, nasıl sorumlu tutulur? Kanuni temsilcilerin, tüzel kişilerde, küçük ve kısıtlılarda vb, ödevlerini yerine getirmemeleri yüzünden mükelleflerin veya vergi sorumlularının varlığından tamamen veya kısmen alınamayan vergi ve buna bağlı alacaklar, kanuni ödevleri yerine getirmeyenlerin şahsi varlıklarından alınır. Bu temsilciler, ödedikleri vergiler için asıl mükelleflere rücu edebilirler. 8. Vergi Usul Kanunu'nda sayılan mücbir sebepler nelerdir ve bu sebeplerin varlığı durumunda süreler nasıl etkilenir? Mücbir sebepler, ağır kaza, ağır hastalık, tutukluluk, yangın, deprem gibi afetler, kişinin iradesi dışındaki mecburi gaybubetler ve defter vesikaların irade dışı elden çıkmasıdır. Mücbir sebep ortadan kalkıncaya kadar süreler işlemez ve tarh zaman aşımı işlemeyen süre kadar uzar. 9. Vergi muamelelerinde sürelerin hesaplanmasına ilişkin temel kurallar nelerdir? Sürenin son gününün resmi tatile denk gelmesi durumunda ne olur? Süreler gün olarak belirtilmişse başladığı gün sayılmaz ve son günün tatil saatinde biter. Süre hafta veya ay olarak belirtilmişse, son hafta veya ayda başladığı güne tekabül eden günün tatil saatinde biter. Sürenin son günü resmi tatile rastlarsa, süre tatili takip eden ilk iş gününün tatil saatinde sona erer. 10. Vergi alacağının tayininde yer alan tarh, tebliğ, tahakkuk ve tahsil kavramlarını kısaca tanımlayınız. Tarh, vergi alacağının matrah ve oranlar üzerinden vergi dairesince hesaplanarak miktarının tespit edilmesidir. Tebliğ, vergilendirme ile ilgili hususların yetkili makamlarca mükellefe yazılı olarak bildirilmesidir. Tahakkuk, tarh ve tebliğ edilen verginin ödenmesi gereken aşamaya gelmesidir. Tahsil ise verginin kanuna uygun olarak ödenmesidir. İlgili önemli kavramlar. Mükellef.
Vergi kanunlarına göre kendisine vergi borcu terettüp eden, düşen, gerçek veya tüzel kişidir. Madde 8. Vergi sorumlusu. Verginin ödenmesi bakımından, alacaklı vergi dairesine karşı muhatap olan kişidir. Madde 8. Vergi dairesi. Mükellefi tespit eden, vergi tarh eden, tahakkuk ettiren ve tahsil eden dairedir. Madde 4. Vergi ehliyeti. Mükellefiyet ve vergi sorumluluğu için kanuni ehliyetin şart olmadığını belirten kavram. Vergiyi doğuran olayın kanunlarla yasak edilmiş olması mükellefiyeti kaldırmaz. Madde 9. Vergi mahremiyeti. Belirli kişilerin, vergi memurları, yargı görevlileri vb., görevleri nedeniyle öğrendikleri mükellefe ait sırları veya gizli kalması gereken hususları ifşa etmeme ve kendi menfaatlerine kullanmama yasağıdır. Madde 5. Vergiyi doğuran olay. Vergi alacağının, vergi kanunlarının vergiyi bağladıkları olayın vuku veya hukuki durumun tekemmülüyle doğmasıdır. Bu olay, mükellef bakımından vergi borcunu teşkil eder. Madde 19. Tarh. Vergi alacağının kanunlarda gösterilen matrah ve nispetler üzerinden vergi dairesi tarafından hesaplanarak bu alacağı miktar itibarıyla tespit eden idari muameledir. Madde 20. Tebliğ. Vergilendirmeyi ilgilendiren ve hüküm ifade eden hususların yetkili makamlar tarafından mükellefe veya ceza sorumlusuna yazı ile bildirilmesidir. Madde 21. Tahakkuk. Tarh ve tebliğ edilen bir verginin ödenmesi gereken bir safhaya gelmesidir. Madde 22. Tahsil. Verginin kanuna uygun surette ödenmesidir. Madde 23. Mücbir sebepler. Vergi ödevlerinin yerine getirilmesine engel olan ağır kaza, ağır hastalık, tutukluluk, afetler, irade dışı mecburi gaybubetler gibi hallerdir. Madde 13. Müteselsil sorumluluk. Vergi kesintisi yapmak zorunda olanların bu yükümlülüğü yerine getirmemesi halinde, verginin ödenmesinden alım satıma taraf olanların veya hizmetten yararlananların birlikte sorumlu olması durumudur. Madde 11. Mühlet verme. Zor durumda bulunan mükelleflere, vergiye ilişkin ödevlerini süresi içinde yerine getirebilmeleri için kanuni sürenin bir katını geçmemek üzere Maliye Bakanlığı'nca ek süre verilmesidir. Madde 17. Dileyenler kanalımıza abone olabilirler.